Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Tekrar hayırlı Ramazanlar, hayırlı iftarlar olsun kıymetli dostlar. Ramazan boyunca inşallah sürdürmeye çalıştığımız Nûh'un Gemisi Kur'an sohbetleriyle beraberiz. Tabii Nûh'un Gemisi Kur'an sohbetlerimiz genelde yarım saatlik kayıtlarla efendim yüklüyorduk kanalımıza. Ramazan vesilesi 15'er dakikaya indirdik. Hem her akşam olsun hem de çok fazla başınızı ağrıtmayalım. Efendim kaldığımız yerden devam ediyoruz. 34. ayetindeyiz İsra suresinin. İsra suresi 17. sure malumunuz. Bismillah diyelim. Kovulmuş şeytanın şerrinden alemlerin Rabbi Rahman Rahim Allah'a sığınarak sohbetimize başlayalım. Diyor ki arkadaşlar 34. ayet, evet. Yetimin malına kendisi erginlik çağına varıncaya kadar, yetimin malına kendisi erginlik çağına varıncaya kadar onu değerlendirmek amacı dışında sakın yaklaşmayın. Çok iyi. Yani mesela Türkiye <laughs> siyasetinde böyle özellikle sağ popülist partilerde yani Demirel falan çok kullanırdı, tüy bitmemiş yetimin hakkı. Aslında teorik olarak çok doğru. Mesela bir ne bileyim kamuya ait, yani ülkedeki toplumdaki genel hak hukuk bağlamında bu mesele düşünüldüğü zaman, değil mi? Herkesin, yani bu ülkedeki zenginlikler herkese ait. Dolayısıyla tüy bitmemiş yetimin de orada payı var. Dolayısıyla siz burada bir yolsuzluk, bir hırsızlık yaparsanız, bir yağmaya, talana geçit verirsiniz, herkesin olduğu gibi o tüy bitmemiş yetimin de hakkını yağmalamış oluyorsunuz, gasp etmiş oluyorsunuz. Yani bu anlamda genel bir durumdan pekala Kur'an-ı Kerim'de söz ediyor. Bir de yani bireysel odaklanmış, yakın akrabanızda, yakın çevrenizde bu durumda olan birilerinden bahsettiğini düşünelim Kur'an-ı Kerim'in. Peki nasıl yapacakmışız? Yani onun malını değerlendirme amacı dışında kesinlikle onun malına dönük herhangi bir tasarrufta bulunmayacağız. Efendim, verdiğiniz her sözü yerine getirin. Çünkü verdiğiniz sözden hesap gününde mutlaka sorguya çekileceksiniz. Aman Allah'ım. Yani bunu orada belki o konseptte mal üzerinden efendim söylüyor ama tabii genelli de pekala kuşatıyor, ifade ediyor. Bir söz verdik. Bir, her şeyden önce Allah'a söz verdik. La ilahe illallah diyoruz. Allah'tan başka bir otorite yok ama maşallah, bu maşallahlarımız biliyorsunuz. Önceki sohbetlerimizde de hep söylüyoruz, parantez içinde ünlem şeklinde. Allah'tan başka yani şey yapmadığınız otorite yok, uymadığınız.
Şeytan sizi Allah'ın otoritesine itaat ettiğiniz zannıyla kandırabilecek pek çok yol ve yöntemi yaşamımızda ne yapıyor arkadaşlar? Serpiştirebiliyor. Buna karşı uyanık olmakla yükümlüyüz. Dün bir tanıdığım bir dostun işte öyle çay evinde çay içiyoruz. Efendim orada maç izliyor. Küfür ediyor. Yani bir o takımlardan birinin taraftarı. Efendim sonra ezan okundu tabii. İşte Aziz Allah, şefaat senden ya Resulallah. Bir yandan o profesyonel futbol kültürünün analizi uzun uzun onu yapmıyorum. Siz zaten o meseleleri bilen insanlarsınız. Ama dindarlık da kuvvetli. O Aziz Allah Celle Celaluhu filan. Küfürler, evet, küfürler gırla gidiyor. 3-5 amca var böyle. Efendim şefaat ya Resulallah derken Hazreti Peygamber'in konumunu da iyi anlamadığı bilmediği zaten. Ya şu karma karışık kimliğe bakar mısınız arkadaşlar? Ya böyle bir şey, işte fotoğrafımız bu maalesef. İslam dünyasının böyle Müslümanların kahir ekseriyeti bu şekilde maalesef. Evet. Dolayısıyla Allah'a verdiğimiz sözleri tutmuyoruz. Değil mi? Allah'a verdiğimiz sözler çok boyutlu. Ondan başka egemen tanımayacağız. Onun efendim uygun görmediği kültürel, siyasal atmosferlerde bir etkileşim içinde olmayacağız. Kardeşlerimize, dostlarımıza verdiğimiz sözleri tutacağız. Ticaretimiz, aman Allah'ım. Ticari ahlak mesela Türkiye'de çok tartışılır ve Müslümanlar, ahlaksızlık yapanlar da dahil olmak üzere herkes ya Yahudiler, Yahudi tüccarlar çok iyi, bizim Müslümanlar kötü der. Hepiniz duymuşsunuzdur yani bunu. Ama bunu sözüne dönmeye, ahdine sadakat göstermeye maalesef şey yapmaz. Karar vermez. Ne diyor arkadaşlar? Ama Allah unutmaz. Sen unutursun, belki karşıdaki de unutur. Ama Allah diyor ki hesap günü sorguya çekileceksiniz. Yazıyoruz diyor. Kayda geçiriyoruz. Efendim hemen 35. ayetten devam ediyoruz kıymetli dostlar. Ve ölçtüğünüz zaman ölçüyü tam tutun. Tartıyı da efendim doğru teraziyle yapın. Ya ister bunu mesela şu anda diyelim işte pazara çıkıyorsunuz, alışverişiniz var. Veya neyse ticaretle meşgulsünüz. Yani değil mi bu terazinin adil olmaması, hemen diyelim 1 lira fazla vereceksiniz veya 50 lira fazla vereceksiniz. Hemen teyakkuz durumuna geçiyorsunuz. Ama peki diğer meseleleri ölçerken, tartarken, diyelim daha soyut olarak düşünebileceğimiz, az evvel bahsettiğimiz siyasal, sosyal, tevhid, şirk meselelerini tartarken, hakkı, adaleti tartarken ne yapacağız arkadaşlar? Yani oradaki terazimiz ne olacak?
O terazi adil bir şekilde yani dengede tutabilecek miyiz? Türkiye'deki, dünyadaki, köyümüzdeki, kasabamızdaki, mahallemizdeki, ailemizdeki hakkı, adaleti, ülkemizdeki siyasallığı, ezileni, yoksulu, bunlar arasındaki dengesizliği, bu terazileri nasıl tutacağız? Ya bu terazilere dönük bizim ciddi manada bir hassasiyetimiz oldu mu? İşte olsun diye, eğer olmadıysa Cenab-ı Allah olsun diye ayetlerini peş sıra göndermiş kıymetli dostlar. Böylesi sizin için daha iyi, daha yararlı ve sonuç olarak daha güzel olacaktır. Elbette. Yani adaletin olmadığı, terazinin yanlış kurulduğu bir ülkede, bir ailede, bir iş yerinde yani bulunmaktan hoşlanır mısınız? Peki başkasını aldatmak? Hani böyle Türk filmlerinde falan vardır böyle terazi altına işte ağırlıkların altına bir şeyler koyarlar filan, ağır bassın. Aman Allah. Başkalarını değerlendirirken başımızdaki siyasetçilerden tutalım da dünyadaki veya Türkiye'deki kanaat önderlerine kadar egemen emperyalist bloklarda işbirliği yapanların değerlendirilmesine kadar biz teraziyi bütün bu alanlarda ne kadar dengeli tutabiliyoruz? Bu Ramazan inşallah bunu sorgulamaya vesile olsun. 36. ayetteyiz arkadaşlar, İsrâ Sûresi. Ne diyor? Bilmediğin şeyin ardına düşme. Çünkü işitme duyusu, görme duyusu ve kalp, bunların hepsi hesap gününde bundan sorguya çekilecektir. Bilmediğin şeyin ardına düşme. Hayda 45. İşte değişik yorumlar var. Ama bilmediğin şeyin ardına düşme ifadesini algılayabilmekte zorlanabilir insanların çoğu. Layıkıyla bilmediğin olarak yani belki açabiliriz arkadaşlar. Emin misin? Hani mesela ben öğretmenim işte, çocuklarla konuşuyoruz filan. Çocuk bir cevap veriyor, güzel bir şey. Emin misin? Neye dayanarak bu yargıda bulundun, bu cevabı verdin? Hani onu neye davet ediyorum? Düşüncesini temellendirmeye davet ediyorum. Tabii onun lehine olan bir öğrenme süreci bu. Tamam. Atıp tutabiliriz. Siyasetçiler mitinglerde atıp tutuyorlar. Ne bileyim, toplumsal hayatımızda böyle insanlar vardır. Atıp tutmayı sever. De delilimiz nedir? Kaynağımız nedir? Nereye dayanıyor? Bu düşünceye hangi sistematik Bizi götürdü. Tabii yani garip gelebilir bazı kanaatler bize ama olur mu kardeşim böyle saçma bir şey söylenebilir mi demeyeceğiz kimseye. Çok ilginç, enteresan. İlk kez duyduğum şeyler söylüyorsun. Çok merak ediyorum. Bu düşünceye seni ulaştıran yol, yöntem, delil, kanıt nedir? Anlamaya çalışacağız arkadaşlar. O yüzden bilmediğin şeyin ardına düşme diyor. Gerçekten biliyor musun? Gerçekten mesela korkunç bir süreçten çıktık yani. Aksa Tufanı sürecinde yüz binlerce kardeşimiz helak oldu, değil mi? Yani burada İslam dünyası ülkeleri Türkiye'de de aralarında olmak üzere Siyonistlerle işbirliği yapıyordu eskiden beri. Ticareti kestiler, kesmediler. Petrolü kestiler, kesmediler. Tartışmaları, eylemlerimiz filan. Hepiniz bu işin içindesiniz, biliyorsunuz. Yok diyor. Mesela gazetenin biri diyor ki ticaret diyor, İsrail'e ticaret büyük bir yalan. Koca bir yalan. <laughs> Sonra ya sen bu manşet atıyorsun da Allah'tan kork. Aslında biliyor yalan olduğunu attığı manşetin. Bir müddet sonra kendi desteklediği o siyasi merkez diyor ki ticareti diyor şey yaptık diyor, daralttık diyor. Hani yalandı? Sonra da diyor ki hepten iptal ettik. Ya olmayan şey kısıtlanır mı? Olmayan şey hepten iptal edilir mi? Hani sen koca yalan diyordun. Niye bilmediğin şeyin ardına düşüyorsun? Bir de gazetesin. Ya gazeteci ahlakını bari kuşan, Müslüman ahlakını kuşanmıyorsan en azından bir meslek etiği üzerinden git. Yani hani doktorlarda Hipokrat yemini falan var ya. Sen nasıl bir insansın, nasıl bir anlayışsın? Bilmediğin şeyin ardından niye bu kadar insanı kandırıyorsun, aldatıyorsun? Bir de her gün Müslümanlığın onurunu, namusunu sen kurtarıyorsun. Sözüm ona. Evet. İşte sorguya çekileceksiniz diyor ayet-i kerime. Ahiret günü. Çekilmeyecek misin? Koca bir yalan diye böyle manşetleri attın. Gerçekten yani ahiret günü ne yapacaksın? Bir tevbe manşeti attın mı peki? Yani çok özür dileriz. Hem Müslümanlardan, hem vicdanlı insanlardan, hem Filistinlilerden, Rabbimizden de, Rabbimize de tevbe istiğfar ederiz. Umulur ki bizi affeder demen lazım. Ama nerede? Bir de Müslüman ahlakından bahsedip dururlar maalesef. Diyor ki arkadaşlar, ve yeryüzünde kurumlanarak dolaşma, kibir, kurumlanmak. Çünkü böyle yapmakla sen ne yeri yarabilir, ne boyca dağlara ulaşabilirsin. Yani ya sırada insanlardaki kibir yani çok toplumsal karşılıklar olan bir kibir değil, takdir edersiniz. Tabii kötü bir şey. Yakın çevresini etkiler, eyvallah. Ama yani bir Firavun'un kibri, değil mi? Yani böyle herkes üzerinde etkisi olan, tasarruf olan insanların, otoritelerin kibri öyle mi yani? Değil yani. Öyle bir şey söz konusu olamaz. Dolayısıyla oraya giden yolu kesiyor bakın Cenab-ı Allah. Her zaman keser. Şura ile keser arkadaşlar. Vay efendim siz Müslümanların siyasi felsefesini, ekonomi işte. Ya Kur'an'da hepsi var. İnfakla bizim ekonomik kibrimizi iptal ediyor Kur'an-ı Kerim. Evet, sen kazanacaksın, başkasına vereceksin. Ahirette zaten bununla sorgulanacaksın kardeşim. Ben kazanayım diyor, o yesin mi? <laughs> Ya onun yiyip yememesini ne dert ediyorsun yani? Belki o da yemeyecek, o da başkasına verecek, ne biliyorsun? Ama sen vermek zorundasın. Kendi malının hırsızı olma ey Müslüman. İnsan kendi kazandığı şeyin hırsızı olur mu? Evet. İnfak etmez, biriktirirse hırsız olur. Biriktirmek ateştir diyor Kur'an-ı Kerim. Kurumlandın, kibirlendin. Güçsüzken, zayıfken tevazudan geçilmiyor. Bir lokma bir hırka edebiyatı yapıyorsun. Hemen Mustafa Başpınar kardeşimin son Büyü Bozuldu hikaye kitabındaki bir öykü var. Yani bu son dönemdeki yozlaşma ile ilgili, bu değişim dönüşümle alakalı. Hem de tam bugün 28 Şubat arkadaşlar diyerek paylaşmıştır. Belki onu bakın yani işte 28 Şubat'ın yıl dönümünde birkaç gün önce herkes zaten paylaşımlar yapıyor ya. Şimdi orada anlatıyor yozlaşmanın nasıl olduğunu zaten. O zaman nasıl herkes mücahitti. Klasik klişe tabir ama olsun, müteahhitliğe nasıl evrildiler komple. Son ayetimizi okuyalım. Süremiz çok daraldı. Bütün bunların kötülüğü Rabbinin katında asla hoş karşılanmayan şeyler efendim olmalarıdır diyor. Yani Rabbimiz bunları hoş karşılamaz. Arkadaşlar Kur'an-ı Kerim İsra Suresi, Kur'an-ı Kerim'in tamamı elbette bir ahlak inşa ediyor. Bireysel ve toplumsal bir ahlak. Ramazan bu inşa sürecimizin temel motivasyon kaynağı olsun. Kur'an'la kalın, direnişte kalın. Hayırlı iftarlar, hayırlı Ramazanlar. Selamünaleyküm.